Herkese selam arkadaşlar, benim gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde lobideyiz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, güzel bir şekilde lobideyiz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Fakinci abi var, e, Kroxy var, bir de ben varım kardeşim lobide. Fakinci abinin hesapta şu an Varus var ama e, gördüğünüz gibi altın tetik seti var arkadaşlar. Gördüğünüz yani biliyorsunuz benim de en sevdiğim set. Yani en sevdiklerimden birisi altın tetik ya, Mumya'yı falan da çok seviyorum ama cidden altın tetiği çok beğeniyorum yani çok seviyorum. Ya bak zaten fark ettiyseniz çok eski sezonlardan ben bu seti kullanıyordum. Görüyorsunuz e, Fakinci abinin seti yani çok altın tetikle çok yakınlar yani. Çok benziyorlar. Yani cidden beğeniyorum o seti, çok seviyorum. O yüzden ona benzemeye çalış yapmıştım yani çalışmıştım. Benimki de bir çakması olmuştu işte. E, şu anda da kardeşim maça girip e, o setle oynamaya çalışacağım kardeşim. Güzel bir şekilde oynayacağız, win almaya çalışacağız. Fazla uzatmadan güzel bir şekilde geçelim diyorum. Lütfen bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere değil lan. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar seti aldım. Şu an e, kaydı da başlattık kardeşim. Maçtayız. Harbiden e, cidden üç gündür falan. Hatta dört gündür olabilir. Yani klasik maç atmıyorum. Full T D M atıyorum. Harbiden bir özledim yani. Bakalım nasıl geçecek. Oynayabilir miyim, oynayamaz mıyım? İlk maçım. Ah be altın tetik seti. Harbiden ben de olmasını çok isterdim. Hem yakında falan gelirse alabilirim ya.
Burak bizi bitirdi ya T D M.
Adam şu sağda. Bekle. Çok iyi.
Evet.
Daha ne olsun lan? Ha, ne yapalım? Var mı M dört falan?
Bitmedi bitmedi. Tamam.
Biliyorum biliyorum. Şu kulübenin içinde bot var galiba. Oyuncu da olabilir. Ama garanti var birisi. Var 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 bak silah falan gözüküyor.
Ha şuradan biri geliyor.
Burada buradasın kardeşim bak.
Ha burada da biri var.
Hiçbir yere ananı avradını.
Lan burada pusuyor.
Bitti.
Tövbe.
Tamam sen arabaya git direkt ya, iyi oldu, sıkıntı yok. Ananı avradını ya. Orası bana rahat gelirsin. İkisini falan bas. Sen bunu baydı üstteki. Dur finishleyeyim ben.
Üsttekini vurmuyorum.
Nerede ki lan?
Vurursun sen.
En üstte lan galiba. Sal sal bunu sal, boş boş.
Yok.
Bir de U M P ile sprey atamıyorum ki.
Bir tık daha çıkarsa alırsın.
Oyuncu. Ay mermi bitti.
Helal.
Helal.
Git finishleyelim, bir loot alayım.
Buradan görünüyor mu lan? Sasuke var, headshot'ı var.
Kime vurdun lan? Lan bir git bir loot yapayım. Vallahi lootum yok.
Yanım, yanımda baygın vardı.
U M P ile sprey atıyorum adamlara.
Abi.
Dur bir lootlayayım bunları. Şey. Bence Yasnaya'ya gidelim Varus.
Lan.
Tamam bu arada.
Oğlum bunlar sprey deniyorlar Varus. Tepe fazla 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 dikkat ol.
Tepede tepede bak, gördün mü?
Baygın biri.
Helal.
Lan bayılmadım o.
Vurdun Sasuke. Lan nasıl?
Şu hangarda da var ha.
Kaçamaz ki.
Oğlum ben nasıl ezdim lan bu adamı?
Ne?
Ben ezdim ha bu adamı.
Harbiden mi?
Yemin ederim.
Oha! Ben buna çok vurdum. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Geldi bize.
Harbiden adamın üstünden geçsen ezilmez. Yanından geçtin ezildi la.
Vallahi lan.
Yedi bir iki mermi. Lan çok yedi, çok yedi. Sağdakini rahat vurursun ya. Direkt ilerle sağa doğru. İlerle sola.
Ya buradaki adam ne arıyor? Ben bayıldım ha.
Dur dur finish yiyeceğim Varus.
Adam yanıma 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 attım.
Tamam finish. Tamam okey, sıkıntı yok. Lan Allah'ım. Arkanda da birisi yatıyor.
Abi
Arabanın arkasında. Şurada şurada. Direkt yatıyor. Aa duvarda.
Roxy vurdun onu.
Rahat vurursun lan, o kadar iyi değil.
İniyorum ben de iniyorum. Aa.
Gördün değil mi? Tamam sakin sakin. Soldan çıktı.
O, oyalayın.
Helal.
Helal.
Aldım aldım.
Oğlum nasıl bunlar iki olabilir?
Geldim ben de ben. Oğlum bilmiyorum.
Bunlar ben de bir diye geldim.
Benim vurduğum adam tekrar gelmiyor.
Gördüm.
Şurada direkt bak tam orada.
Kardeşim kusura bakma.
Helal.
Cloxy. Oğlum bu Cloxy'nin fake'i lan. Nasıl oluyor lan bu?
Aa, kulüpte kuzen galiba. Çok iyi tamam.
Helal. Çek kilini Kratis'e.
Harbiden benim de yeleğim yok. Kask yerine yeleği tek yiyeceğim şimdi.
Bana da lazım o.
Ha drop geldi.
Tamam gel. İki seviye var temiz yelek.
Drop nerede? Ha burada, bekle bekle.
Soldakilere oynayalım. Hemen numara oynayalım.
Ben ben gel.
Ananı avradını. Bitti bu.
Evet. Tekti bu.
Ben de geleceğim.
Lan nasıl kötürüm sprey attım ya öyle.
Bunun ucuna bakmam lazım.
Kaç kişiydi bunlar? Bekle daha var daha var. <clears throat> Ha burada bak.
Göğüs önündeki tepe var. Ha burada mı?
M gücü varmış, alıyorum.
Çok iyi. Şurada hani.
Güzel güzel, hiç sıkıntı yok.
Soru çekilsene bayılacağım. Çekilsene bayılacağım.
Bomba istiyorsan vereyim ben sana. Bombalarsın oraya.
Gidelim gidelim, orada son fight zaten orada, gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamlar orada çok kalabalık.
Geldim.
Oraya doğru oynuyoruz. Tam maç burada bitecek büyük ihtimal. Direkt kafaladım şu evi. Geldim.
Helal.
Oğlum M güç varsa piklemeyeceğim lan bana. Hadi girelim buna. Sözü diğer binadan üstüne de atabiliriz ya da direkt girebiliriz şöyle.
Gireyim ben ona.
Şöyle sana bir göstereyim nasıl gireceğimi.
Bomba çıktı.
Bomba var Sasuke.
Kaç.
Bomba var.
Çatıda. Helal.
Girelim istiyorsan.
Yani rahat olun, abiniz yapıyor sporu.
Helal.
Direkt kapıda bekle.
Şu.
Lan pustuğu yere bak. Bekle, geri yapın geri yapın geri yapın. Bir eligato gitti.
Gösterecek.
Gel buraya artık gel.
Mal ya.
Abicim nasıl pusuyor ya?
Allah.
Nasıl her yerde bir, bir avantajlı oluyor her yerde bir. Merdiven avantajı vardı.
Aynen aynen ya.
Sis attım diye çıktı direkt kaçtı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cidden çok fight'tı. Çok güzel bir maç geçti. Güzel değildi. Ağustos oldum lan. Ağustos olduk gördüğünüz gibi. Rankımız da yüksek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel de maçı tamamladık. İstiyorsanız hemen hızlı bir şekilde diğer maça geçelim. Let's go. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi geçtik ikinci maçımıza. Gelenler de çok var. Su atlarsak çok iyi olur. Diğer maç atlamadık. Bu sefer hızlıca atlarsak çok güzel olabilir ama onlar bize önce gitti. Atlıyorlar mı?
Orayı dışarı mı alıyorsunuz?
Yukarıya
Onlar aldı ya.
Direkt?
atladılar. Okey.
Atlar. Al direkt diyor.
Aşağı aldım ben, aşağı aldım.
Gel gel.
Ben size geçmeye çalışacağım buradan.
Oğlum çok güzel set be. Harbiden mi?
Ben araba sesini geliyorum.
Geldi yanında.
Çok iyiyim lan ben.
Yanımda.
Geldim ben. Ne tarafta adamlar? Direkt şey yapayım.
Gel gel direkt loot yap.
Evet.
Killerim nerede benim? Mumyas falan var, alabilirsiniz ha. Ah Gizem ablamız ah. Ee, şu an araba lazım doğru da. Ha bot geliyor.
Sasuke gelmiş, vursana şunu kanka. Bak burada bir adam.
Zıplıyordu lan. Kardeşim öpüyorum seni, kusura bakma canım benim.
Bunlar zıplıyor bak.
Benim baygınım değil mi?
Burası.
Bak bak.
Burası bıraktım.
Değilmiş. Abi bak vuruyorum seni, videodayım. Görüşmek üzere, arkadaşlarına selam söyle. Ee, kusura bakmasın. Görüşürüz, bay bay. Teşekkür ediyorum.
Yok lan burada burada burada.
Nasıl ölmez lan o?
Gel gidelim mi arabayla direkt?
Doğru vuramadım, doğru. Doğru vuramadım. Gidin siz.
Lan.
Gir istiyorsan.
Canı var ya harbiden bir.
Kanka durdum.
Vur artık şu adamı.
Sos şey.
Lan nasıl böyle bir ağaçta kafanızı şey yapıyor.
Değil mi? Fazla varsa alırım ben.
Hiç ananı avradını.
Lan.
Bu ne oğlum?
Ah.
Allah belanı.
Şu yere bak mal herifin. Oğlum o ne öyle? Yoksa var ya.
Bomba attım bir tane oraya. Kalmayın orada, kalmayın.
Oğlum arkamız vuracak diye korkuyorum ben.
Vurdum birini. İyi değiller bu arada. Rahat vururuz lan bunları.
Kaç kişiler Proxy biliyor musun? Sağlı oynayalım istiyorsan sağlı.
<clears throat> Oynayın oynayın. Ben drop alıp direkt oynayacağım zaten.
Vuralım mı?
Vurun vurun. A V M buldum, sekiz x vardı o çocuğun ama almadık.
Bombanız varsa atsanız ya. Kesin bir gel çantaya bana.
Kanka hiçbir şeyim yok. Ben de arkadan.
Bunları direkt vurmamız lazım, arabalarını alacağız.
Smoke yapabilirim. Helal A F K'ymış galiba.
Bitti, direkt lootlayın. Güzel arabamız oldu, çok iyi.
Helal.
Mantar alındı mı?
Alan.
Adam var.
Ananı avradını. Barış abi ne ara geldi lan?
Nasıl alacağız?
Oyun var ki.
Lan!
Ananı. Lan ne oldu?
Ay!
Arkada pusmuş.
Adam burada.
Aa.
Bunlar burada ne işi var?
Bak yemin ederim. O adam olmasa sen beni zaten orada tutardın. A V M'li var ya, içlerinden geçerdim bunların. Sen alırsın bu arada.
Lan ben bombayı
Crocs A V M'ye al, benim A V M'ye al. Croxy.
A V M dönemi mi?
A V M'ye gelip. Helal.
Helal.
Finishle. Bas ikisini.
Bas bas gittin direkt.
Lan bunlar.
Son iki zaten.
Son iki olabilir.
Sen alandasın, onlardan daha fazla alandasın.
Can, canı az basın diyordur.
Kitini bas mı? Bassın mı?
Mesela.
Ben de bak dayı. Arabaları zaten G G.
Oğlum nasıl pusmuş lan orada?
Oğlum harbiden bir de bomba attı ya.
Korktum be.
Yapacak bir şey yok ama
Benim adamı kapatmam lazım
Ya.
sıkıntı yok.
ama baymasalar iyi bari. Bir tane kesin baymam lazım ama.
Smoke'lasana bu adamdan full smoke at.
Yemin ederim o A V M'yle <clears throat> o A V M'yle bir oynamak istiyorum da.
Yok ki smoke. Smoke yok.
Ya tam vuruyordum böyle, göstermediler.
Buradan bay.
Dedim gideyim balkona bakayım, sonra pencereden pikledim. O yüzden gittim zaten, yoksa bir de yemin ederim üç dört gündür e, klasik maç atmıyorum.
Smoke hiç anlamıyorum.
Çok kötü oynuyorum yani, onun farkındayım. Niye böyle bir şey yapmak istedin sen?
Keşke alana gitseydin direkt. Arabaları yoktu zaten.
Harbiden niye böyle bir şey yaptı lan bu çocuk?
Bilmiyorum, kötü galiba. Kesin.
Ha? Oğlum Asus'asıydık, yine Asus'ası olduk. Olur arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde tamamladık. Harbiden e, güzelliğiydi. Çok teşekkür ediyorum dediği için. Ayrıntı vereyim. Tamam kardeşim. Başarılı rapor falan diyor. Aa, başarılı raporu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cidden iki maç böyle e, güzel bir fight'lı geçti. Güzel iyiydi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. E, görüşmek üzere diyorum. Vallahi bir win gelebilirdi ama e, olabilir kardeşim böyle şeyler. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay.
Minimum, minimum slow, minimum, minimum stress.